Mesnevi 10. Risale. Dünyada umuru diniyeye ve amali ahirete iş ve hizmet için kurulmuş bir fabrika olduğu cihetle ve o fabrika içerisinde işlenen ve yapılan ibadetlerin semeresi öteki alemde göründüğüne nazaran ibadetlerde rekabet edilmemelidir. Olduğu takdirde ihlası kaybolur ve o rekabeti yapan halkın takdir ve tahsinleri gibi dünyevi bir mükafatı düşünür. Zavallı düşünmüyor ki o düşünce ile amelini ademi ihlas ile iptal eder. Çünkü sevap i'tasında ve ücret aldığında nası Rabbi nasa şerik yapar ve halkın nefretlerine hedef olur. Rekabeti tetikleyen iki duygu bulunur. Birisi gıptadır, diğeri ise kıskançlıktır. Gıptanın tetiklediği rekabet müsbet ve olumluyken kıskançlığın, hasedin tetiklediği rekabet ise menfi ve olumsuzdur. Gıpta terim olarak bir kimsenin maddi veya manevi imkan ve meziyetlere sahip olan başka birisine imrenmesi, onun elindeki nimetlerin yok olmasını isteme gibi kötü bir düşünceye kapılmadan kendisinin de aynı şeylere kavuşmayı arzulaması anlamına gelmektedir. Herhangi bir nimete mazhar olan kimse karşısında insan ya kıskançlık sonucu huzursuz olur veya mutluluk duyar. Bunların ilkine haset, ikincisine gıpta yahut münafese denir. Başkasının nail olduğu bir nimete bakarak kişinin aynı şeye kendisinin de sahip olmasını temenni etmesine gıpta denir. Sadece bu temenniyle yetinmeyerek aynı imkanı veya daha fazlasını elde etmek için çaba göstermesine münafese, başkasının sahip olduğu nimetin onun elinden çıkmasını istemesine veya bu yolda çaba göstermesine de haset denilmektedir. Rablerine dönecekleri için yapmakta oldukları işleri kalpleri çarparak yapanlar, işte onlar iyiliklere koşuşurlar ve iyilik için yarışırlar. Müminun suresine geçen bir ayet-i celile. Ayetteki rekabet ve yarışma gıpta duygusundan gelen bir eylemdir. Keza Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurulmaktadır Ali İmran suresinde: Ey müminler, sevdiğiniz şeylerden Allah yolunda harcamadıkça iyiliğe asla erişemezsiniz. Her ne harcarsanız Allah onu bilir.